Herkese merhaba, ben Selman. Bu videoda sizlerle bir akıllı çocuk saati inceleyeceğiz. Okullar açıldı. E, çocuklarla da iletişim kurabilmek, onların anlık konumunu görebilmek, mesaj atabilmek, telefon görüşmesi yapmak ve hatta görüntülü olarak görüşme yapmak için bir akıllı saat tüm bu işlemleri yapabiliyor. Dolayısıyla da e, bu videoda size Slazenger'ın Tiger Kids Prime akıllı çocuk saatinden bahsedeceğim. İki farklı renk seçeneği var. Pembeli, beyazlı ve bu kolumdaki siyah olan versiyonu. Şimdi e, akıllı çocuk saatleri nasıl çalışıyorlar biraz onlardan bahsedeyim. Öncelikle bir e, sim alıyorsunuz. Burada aslında her operatörün sim kartını destekliyor. Aynı zamanda Turkcell'de yer alan çocuk tarifesiyle de uyumlu bir saatten bahsediyoruz. Şimdi kutudan çıkarttığınızda sim kartı içerisine takıyorsunuz. Böylelikle aslında çocuğunuzun bileğinde bir telefon oluyor gibi sayabiliriz. Diğer akıllı saatler gibi herhangi bir telefona ihtiyaç duymuyor. Her işlemi buradan gerçekleştirebiliyoruz. Dolayısıyla güzel bir sistem olduğunu söyleyebilirim. Şimdi Slazenger Tiger Kids Prime ile ilgili öne çıkan özellikleri anlatayım. Bir kere e, bu çocuk saatleri biraz kaba olmalarıyla dikkat çekiyor. Fakat e, bu aslında on üç milimetre kalınlığıyla sınıfında ince modellerden bir tanesi. Aynı zamanda dört buçuk G desteği bulunuyor. Böylece görüntülü görüşme, sesli arama yapabiliyorsunuz. I P altmış sekiz suya ve toza karşı dayanıklılığı var ve yedi yüz miliamper saat kapasiteli piliyle iyi bir pil performansı vaat ediyor. Biraz da kutu içeriğinden bahsedeyim, ardından özelliklerini, deneyimlerimi sizlerle paylaşacağım. Şimdi saat böyle bir kutuyla geliyor. İçerisini açtığınızda saate ulaşıyorsunuz. Üzerinde bir koruyucu jelatin var. Onu söktükten sonra altında tekrardan bir koruyucu jelatin bulunuyor. Endişelenmeyin. Bunu gerçekten güzel düşünmüşler. Dayanıklı bir gövdesi var. Malzeme kalitesinin güzel olduğunu söyleyebilirim. Ve iki farklı renk seçeneğiyle de aslında böylelikle tercih de yapabilirsiniz. Ee, aynı zamanda beraberinde bir manyetik şarj adaptörü de geliyor. Şarj adaptörünün ucu manyetik şekilde saate oturuyor. Diğer tarafa da sahip olduğunuz bir U S B adaptörle e, direkt şarj etmeye başlayabilirsiniz. Aynı zamanda minik bir aparat geliyor. O da aslında bir tırnak vazifesi görüyor. Sim yuvası çünkü buradan kolay çıkmasın diye derin bir tırnak yapılmış. O aparatla da kolayca çıkartabilirsiniz. Saatin biraz da ekrandan bahsedeyim. Burada kullanılan panel dokunmatik ve AMOLED. Dolayısıyla çok net şekilde görüntüleri görebiliyorsunuz. Güzel de bir çözünürlüğü var bu arada. Akıcı şekilde arayüz içerisinde gezinebiliyorsunuz. İşlem gücü gerçekten başarılı saatin akıcı bir deneyim sunduğunu söyleyebilirim. Aynı zamanda bir çocuğun da kolay kontrol edebileceği şekilde erişilebilir, basması kolay boyutlarda tuşlar yapmışlar. Daha doğrusu arayüz yapmışlar. Onu da kesinlikle sevdim. Ekran üzerinde bir kamera da var. beş megapiksel çözünürlüğünde açıkçası iyi bir görüntü sunduğunu söyleyebilirim. Bu kamera zaten fotoğraf çekme veya video görüntülü görüşmeleri yapabilmek için kullanabildiğimiz bir kamera. Gerçekten de şöyle rahat şekilde bakılabildiği, görülebildiğini söyleyebilirim.
Video görüşmesi yapılabilmesi de açıkçası güzel bir detay. Aynı zamanda
Şu an görüntülü görüşme aktif şekilde kullanıyoruz. Burada saatten gelen görüntüyü ve sesi de duyabiliyoruz. Aynı zamanda saatten de karşılıklı olarak birbirimizi burada görebiliyoruz. Çok güzel bir şekilde aslında aktarım yapabiliyor ve dört G üzerinden bunu gerçekleştiriyor.
şu anda görüntülü görüşmeyi Slazenger saat üzerinden gerçekleştiriyoruz. dört G şebekesini kullanarak görüntüyü ve sesi bu şekilde aktarabiliyor. Teknik özellik tarafında da içerisinde çift çekirdekli bir işlemci yer alıyor. Açıkçası bu saat zaten temel fonksiyonları yerine getirmesi için tasarlanmış bir cihaz olduğu için çok akıcı bir deneyim sunduğunu söyleyebilirim. Hiçbir donma kasma problemiyle karşılaşmadım. bir gigabaytlık RAM ile birlikte geliyor. sekiz gigabaytlık da dahili depolaması var. Arayüzde gezinmek, işlemleri yapmak, her şey akıcı şekilde tamamlanabiliyor. Hemen size saatin kullanım detaylarını göstereyim. Yan taraftaki tuşa bastığımızda ekran açılıp kapanıyor. Basılı tuttuğumuzda da ilk açma işlemini gerçekleştiriyoruz. Ve tuş kilidini açmak için şöyle kaydırıyorum. Şimdi sağa doğru kaydırdığımda da menü içerisine girebiliyorum. Telefon, S M S, kamera, e, sihirli kamera, galeri, burada adım sayar, arkadaş ekleme, diğer özellikleri de görüyorsunuz. Şu Q R kodu ile telefonla eşleşmesini gerçekleştiriyoruz. Tabii öncesinde yan taraftan sim kartı takmamız gerekiyor. Hesap makinesi, oyunlar. Burada gördüğünüz gibi birkaç tane oyun bulunuyor. Tema değişiklikleri de yapabilirsiniz. Farklı temaları buradan seçebilirsiniz. Ayrıca daha fazla diyerek ayarlara da ulaşabiliyorsunuz. Tekrardan bastığımızda da geri tuşu olarak kullanabiliyoruz bu yandaki tekerleği. Şöyle tekrardan menü içerisine gireyim. Kamerayı göstereyim size. Hemen bir fotoğraf çekeyim. Fotoğrafı çektim. OK diyorum ve şu anda galeriye kaydoldu. Bakabiliriz hatta buradan. Bakın gördüğünüz gibi bu da önceki çektiğim fotoğrafta. Bunlar arasında gezinebiliyorum ve geriye çıkabiliyorum. Mobil uygulamasından da bahsedeyim. Şimdi saatin kutusunun arka tarafında Google Play ve App Store olarak iki farklı e, kare kod yer alıyor. Bu kare kodlardan ihtiyacınız olan telefonunuzun modeline göre olan versiyonu taratıp uygulamayı indiriyorsunuz. Trackino isimli bir uygulama. İçerisine girdiğinizde hızlı şekilde saatin üzerindeki Q R kodu okutup arayüzde bulduğunuz Q R kodu eşleştirme işlemini gerçekleştiriyorsunuz. Ardından buradan gereken bilgileri giriyorsunuz. Anne, baba, dede, babaanne, anneanne gibi her şeyin aslında bilgilerini girerek acil aramalarda kime ulaşılması isteniyorsa veya buradan çocuğun saat içerisinde yer alan dahili G P S özelliği sayesinde konumunu da anlık olarak görebilirsiniz mesela. Haritayı ben bilerek aşağı doğru kaydırdım. E, konum olarak burada ne kadar dakika önce olduğu güncelleyebiliyorum. Pil durumunu görebiliyorum. Sağlık bölümüne geçelim. Burada da dakikada seksen dört kez nabız attığı ile ilgili bir ölçüm yapılmış. Adımı da burada görüyoruz. Arama kısmına geldiğimde de buraya basıyorum ve telefon numarası çıkıyor. Arayabiliyorum. Daha fazla dediğimizde de burada da cihazla ilgili bilgilere ulaşabiliyoruz. Kişiler ekleyebiliyoruz mesela. Buradan hatta göstereyim size. Kişi ekle dediğimde isim seçebiliyorum. Hazır şablonlar da var.
Buradan telefon numarası ve acil durum araması için de tercih edebiliyorum. Ayrıca burada farklı özellikler de var. Mesela ders modu, buradan süre ayarlayarak ders arasında rahatsız etme modunu alabiliyorsunuz akıllı saati. Çıkarma algılama yine aslında çocuk saati kolundan çıkarttığında size uyarı veriyor. Uyku modu var. Bilinmeyen aramaları reddetme, özellikle işte dolandırıcılık aramaları gibi problemler için bunu kullanabilirsiniz. Güç tasarrufu, güvenli alan, bu yine güvenli alanın dışına çıktığında örneğin okul konumu dışarısına size bildirimde bulunabiliyor. Arama geçmişini görebiliyorsunuz. Hatta bildirim de direkt telefonunuza düşüyor birisi çocuğunuzun saatini aradığında. Yine farklı ayarlamaları da bu uygulama üzerinden yapabiliyorsunuz. Slazenger Tiger Kids Prime akıllı çocuk saati ile ilgili şöyle genel bir değerlendirme yapacak olursak açıkçası sahip olduğu özellikler her türlü ihtiyacı karşılıyor. Aynı zamanda kaba olmayan, şık görünen bir tasarıma sahip olması, iyi bir pil ömrü sunuyor olması, ayrıca uygulama desteğinin çok iyi çalışıyor olmasıyla da benim sevdiğim bir akıllı çocuk saati oldu. Açıklama kısmına da linkini bırakacağım. Siz de oradan detaylı şekilde ürünle ilgili bilgiye ulaşabilir ve satın alabilirsiniz. Aynı zamanda lütfen merak ettikleriniz varsa onları da yorumlarda yazmayı unutmayın. Kullanıyorsanız, sahipseniz deneyimlerinizi yazın lütfen. Onları da okuyacağım ve yanıtlamaya gayret göstereceğim. Başka videoda görüşünceye dek hoşça kalın.